Siz hiç vatanınız varken vatansız kaldınız mı sloganıyla çıktık yola. Ee, burada yine kimse yok mu her zaman olduğu gibi mazlumun ve mağdurun yanında bir kere daha olduğunu gösteriyor, kanıtlıyor. üç yüz aileye e, aynı yardımlarımızı yapacağız. Daha sonra elli aileye de nakdi yardımda bulunacağız. E, onu valilikle birlikte organize etmeyi planlıyoruz. E, toplamda ulaşacağımız kişi sayısı iki bin civarı dolayında olacak inşallah.